Evet, Çiçek Borsası'ndan selamlar, sevgiler. Yine starliçe seramıza girdik. Türkiye'deki en geniş kapsamlı starliçe üreticisiyiz. 30-32 yıllık starliçelerimizi sizler için köklü söküm ve sipariş üzerine seramızdan bunları köklü şekilde kepçeyle sökmeye devam ediyoruz. Ve müşterilerimizin siparişi doğrultusunda mesela bu Çeşme için siparişlerimiz. Çeşme için aldığımız sipariş için bunları söküyoruz. Bugün ve yarın. Yarın öğleden sonra da Bursa için söküm yapacağız. Orhan abimizin siparişlerini. Ve genelde artık tamamen peyzajcı arkadaşlarımıza Türkiye'nin her tarafına, Ege, Akdeniz, İstanbul, her bölgeye, Bursa'ya, Ödemiş'e, Bayındır'a, Urla'ya, Çeşme'ye, her yere, Datça'ya, Fethiye'ye, Adana'ya, Mersin'e, her bölgeye nasipse starliçelerimizi sökümünü siparişler üzerine taze köklü söküp dağıtımını yapacağız. Tabii müşterilerimiz siparişini veriyor. Ben hazırlayınca şöyle onları hazırlıyorum. İşte 50'şerli desteler halinde. Bunlar da geliyorlar siparişlerini ona göre arabalarını, kamyonetlerini getirip buradan mallarını teslim alıp götürüp kendi saksılarına veya seralarına uygulamalarını yapacaklar. Biz genelde büyük kümeler halinde söküyoruz. Yani kümeler deyince ikili, üçlü, dörtlü, beşli, altılı, yedili gibi bu kökleri küme halinde ayırıyoruz. Çünkü çok büyük kümeyi zaten kaldıramayız. Kepçe bile zor söküyor. Gördüğünüz üzere hepsi zaten anaç kökler olduğu için 30-32 yıllık iki bilek kalınlığından daha kalın. Görüyorsunuz, ben şimdi buradan göstereyim. Şunun bir tanesi, bakın, şunun bir tanesi bir kök. Bakın yani 32 yıllık bir yaşam yolunda ilerleyip böyle büyük hale geldi. Ve bu starliçelerimizde her bölgeye sizlere böyle özel kepçenin söküp zaten görüyorsunuz. İnsan, iki insan, üç insan kaldıramaz. Kepçe yardımıyla kaldırılıyor. Daha sonra da biz bunları, aynen biz bunları böyle görüyorsunuz. Bunları sizlere hazırlayacağız Allah izin verirse. Bunlar
Şunu alsana kardeşim. Şu şey var ya şunu.
burada az da olsa tül, kuşkonmaz çıkıyor.